Sektörde önde gelen isimleri siz değerli izleyicilerimizle buluşturan Şehrin Nabzı programında bu hafta Antalya'nın Finike ilçesinde ÖZTÜRK Narenciye'de Özcan Bey ile birlikteyiz. Kısaca Özcan Bey'i tanıyalım.
Merhabalar, ismim Özcan Öztürk, 1986 Finike doğumluyum.
Kısaca firmanızı tanıtabilir misiniz?
ÖZTÜRK Narenciye 1997 yılında babamın üzerine kurulmuş bir şirket. Aile fertlerimizle ilerleyen zamanlarda kendimizi geliştirerek yurt içi ve yurt dışı faaliyetlerimize devam etmekteyiz. Şu anda başlıca yaptığımız ihracata odaklı ülkelerimiz Rusya, Ukrayna, Avrupa ve Orta Doğu bölgesidir. Özellikle Dubai ve Rusya'da çok aktif durumdayız. Başlıca ürünlerimiz ana kalemimiz meyve, meyvenin yanında da sebze ürünlerini de ihraç etmekteyiz. Biz kendimizi meyve konusunda narcılıkta gördüğünüz üzere şu anda nar üretim tesislerindeyiz. Soğuk hava depolarına depoladığımız ürünleri şu anda da Mart ayına kadar çıkartmaktayız.
Evet değerli izleyenler, Özcan Bey'e verdiği bilgilerden dolayı teşekkür ediyoruz. Şehrin Nabzı kaldığı yerden devam ediyor.